Merhaba arkadaşlar, ben Ali Gürsu, Borsa Tatlıcısı, Facebook grubunun kurucusu. Evet, yaklaşık olarak 15 seneyi geçti borsada. Borsanın eskilerindenim ve borsadaki çoğu kişi iyi kötü tanırım. Şimdi onu tanıyorum, bunu tanıyorum, o şöyle, bu böyle, bunlara girmeye gerek yok. Ben ne demiştim bu sene ilgili, onu konuşalım. Ben bu sene için demiştim ki endekste 14.400 hedef var. Şimdi şöyle endekse baktığımız zaman yılın ilk 6 ayı borsa için çok kötüydü. Çünkü Ocak ayında başlayan bu belediye oyları İstanbul'da demiştim ki İzmir'e sıçrayacak, Ankara'ya sıçrayacak, başka CHP'li belediyelere sıçrayacak. CHP partisine ve CHP'li belediyelere. Onun dışında CHP'li iş adamları, CHP'li emlakçı, CHP'li galerici, CHP'li avukat, işte yani CHP'li kim varsa bu sıçrayacak zaten yani. Ve bunun borsaya olumlu ve olumlu etkilerini sürekli videolarda, canlı yayında anlatıyorum. Ama bazı arkadaşlar maalesef üzülerek söylüyorum, hemen bir suçlama oluyor. Yani sen yok AKP'lisin, yok sen AKP'nin trollüsün, yok sen AKP'yi koruyorsun, yok AKP'yi övüyorsun, yok sen CHP'lisin. Bak gene söylüyorum. Artık yoruldum. Ben de artık 50 yaşıma gidiyorum. Yani ya beni insan gibi dinle, beni anla ya da beni takip etme. Git kafana göre takıl. Ne yapıyorsan yap. Ama beni yorma. Bak ben yoruluyorum. Bu hafta tatildeydim. Dün gece İstanbul'a geldim. Birkaç gün İstanbul'da dinleneceğim. Sonra tekrar Bulgaristan'a gideceğim. Oradan Yunanistan'a geçeceğim. Birkaç gün Yunanistan tatili. Sonra tekrar geri geleceğim. Sonra Altınoluk'a gideceğim. Altınoluk'ta sezon kapatacağım. Soğuk denize gireceğim. Ben ne demiştim? Soğuk suya, soğuk denize girmeyi seviyorum. Nisan, Mayıs'ta Altınoluk'a gidiyorum. Soğuk suya giriyorum, sezon açıyorum ve yaz sonu gene Altınoluk'a gidiyorum. Soğuk suya giriyorum, sezon kapatıyorum. Seviyorum denizi, soğuk suyu seviyorum. Yani benim hayatım böyle. Allah'ıma şükürler olsun. Şimdi tatildeyken diyorum, az ve öz yazacağım diyorum. Dinlenmek istiyorum diyorum. Adam her gün soruyor. Abi ne olacak? Abi ne olacak? Abi ne olacak? Abi ne olacak? Ya kardeşim bak tatildeyim. Dinlenmek istiyorum. Yani hayat sadece para kazanmak, sadece borsa değil. Hayat ailenle, sevdiklerinle zaman geçirmek, bir şey paylaşmak. Evet, borsa 2023'te rally vardı. 2024'te kötüydü. Birkaç Hissede 2024'te operasyon oldu. Teknoloji kağıtlarında olduğu gibi, Haziran, Temmuz'da Koç grubunda olduğu gibi. Ya 2004'ü hatırla. 10.000 hedef var dedim. Endeks 11.252'yi gösterdi. 2024 Temmuz'da. Hangi haberle gösterdi? Neyle gösterdi? Onu bir yorumla, onu bir anla önce. Neydi endeks? 10.600'dü. Yapı Kredi Bankası Araplara satılacak yalan haberiyle endeksi 11.252 gösterdi. Sonradan bir hafta 10 gün geçti. Bu Koç grubu tarafından yalanlandı. Ne oldu? Yapı Kredi Bankası Araplara satıldı mı? Satılmadı. Ama ne oldu? Satılacak diye Koç grubu şirketlerin hisselerini tepeden alanlara şemsiye girdi. Şimdi şemsiye girdi, bu hareketi yapınca bazıları yazıyor. Abi niye öyle hareket yapıyorsun? Niye böyle konuşuyorsun? Ya beni yoruyorsun. Beni sinirlendiriyorsun. Beni geriyorsun. Ben sana borsayı anlatıyorum. Borsa kimlerde? Borsa ne oluyor? Ne gidiyor? Ne yapılıyor? Bunları açık açık anlatıyorum. Anlamıyorsun, dinlemiyorsun. Sonra şemsiye girdiği zaman da bu hareketi yaptığım zaman da zoruna gidiyor. Gitmesin. Gitmesin. Şemsiye girdiği zaman tecrübe kazanıyorsun. Borsa tecrübe ediniyorsun. Ne tecrübe kazanıyorsun? Ne tecrübe ediniyorsun? Twitter'daki at hırsızlarından uzak durmam gerekiyor. At hırsızlarının pazarladığı mallardan uzak durmam gerektiğini öğreniyorsun. Ne demiştim Derhele için? 250'lerdeydi. Geri gelecek dedim. Pardon 100, düzeltiyorum 150'lerdeydi Derhel. Dedim ki 30 liraya geri gelecek. Ne oldu Derhel'e? Ne diyordu at hırsızı? Takasta bozulma yok. Takasta bozulma yok. 250'ye gideceğiz. 300'e gideceğiz diyordu Derhel'e. Gittiler mi Derhel'e 250'ye? Ne diyordu at hırsızı Avhol için? 1071, pardon 1072. Oraya gideceğiz. Onu yapacağız, bunu yapacağız. Ne oldu Avhol? Ne oldu Vişne Maden? Ne oldu Pegyo? O kadar uyardık. Mal sokacaklar, mal satacaklar. Patron önce en tepede malı patron sattı. Sonra tahtacılar sattı. Hala adamlar Pegyo'nun <laughs> 20'ye gideceğine inanan bazı geri zekalılar var. İnananlar geri zekalı oluyor. İleri zekalı, akıllı insan bunlara inanmaz. Hep söylüyorum, anlatıyorum, anlatıyorum, anlatıyorum. Kardeşim borsada yatırımcı olun. İyi bilanço açıklayan, ihracat yapan, yurt dışında yatırım yapan, büyümeye çalışan, sektörde lider olmaya çalışan, şirket sahibinin borsacı olmadığı şirketlerde yatırımcı olun diyorum. Ülkeyi kim yönetiyor? AK Parti yönetiyor. Borsada da AK Parti şirketten borusu ötecek diyorum. Ülkeyi CHP mi yönetiyor? O zaman CHP şirketten borusu ötecek diyorum. Seçim oldu. AK Parti seçimi kaybetti.
Seçim oldu dedim. Sandık kuruldu. AK Parti seçimi kaybetti. Ne olacak? O zaman Koç grubu gidecek. Israrla söylüyorum. Ülkeyi AK Parti yönetiyor. AK Parti yönetiyorsa kardeşim AKP hükümetine yakın şirketler gidecek. Gidecek. AK Parti şirketler gidecek. Bazıları gitti. Gitmedi mi? Tureks dedi ki 50'yi geçecek. 50 üzerine atacak. Sonra mal dökecekler. 10 lira altına düşecek dedim. Tureks 12-13'e geldi. Adam yazmış. Ne oldu Ali Gürsu? Hani 10 liranın altına düştü Tureks. Niye düşmedi? Ne oldu diye yazıyor bana. Geri zekalı. Lan geri zekalı. Düşmedi mi Tureks 10 liranın altına? Ha, düşmedi mi? Geri zekalı. Şu geri zekalı insanlardan bıktım ya. Ya inanın bıktım artık yani. Açık açık anlatıyorum, söylüyorum. Bu tahtada böyle, şu tahtada böyle. Çok şey biliyorum. Bazen size anlatmıyorum. Çünkü birilerinin kendini düşman edinmek istemiyorum yani. Ama söylüyorum. Sizin bilmeniz gerektiği kadarını söylüyorum. Ne dedim? 11.252 direnci kıracak endeks. 11.252 direncin üzerine tutunacak, gel gel yapacak. Sonra düzeltme yapacak. Düzeltmede endeksi de 10.500'ün altına beklemiyorum. 10.500'ün altını endeksi beklemiyorum. 10.500'ün altına bu endeksi salmayacaklar. 10.500'ler, 10.600'ler, belki 10.650. Ondan sonra alacaklar, bir 12.000'e götürecekler. Bir 12.000 üstüne atacaklar. Sonra da ufak düzeltme yapacak. Sonra 13.500'lere konuşacağız. 13.500, 13.600'lere konuşacağız. Sonra 14.400 benim hedefi konuşacağız. Adam her gün yazıyor. Abi sen 14.400 hedef var dedin. Olmadı, gitmedi. Sen yanıldın, sen bu işi bilmiyorsun. E sen geri zekalısın. Sen geri zekalısın. Yani geri zekalı olduğun için anlamıyorsun, bilmiyorsun. Hemen olmuyor bu işler. Hemen olmuyor. Endeksin yükselişi hacim yapa yapa çalışa çalışa olur. Endeksin düşüşü de paraşüt gibi olur. Ne diyorlar? Düşen bıçak tutulmaz. İşte endeks patladığı zaman, düşmeye başladığı zaman düşen bıçak tutulmazı hatırlayacaksınız, öğreneceksiniz. Şu an piyasa güzel. Oh mis gibi 11.252 direncin üzerinde. Biraz yatay, biraz eksi, biraz yan tahtalar gidiyor. Biraz BIST 30'larda mal çıkmaya çalışıyorlar. Biraz AKP'li şirketler yapacağını yaptı. Çevikler alıyor veriyor. Çevik kardeşler. Daha dur.
Bu balon daha patlamadı ki. Bir 14 bin üzerine endeks bir atsın. Bir gel gel yapsınlar. Ufak balıklar bir borsaya gelsin. Zannetsinler ki 20 bine gidecek, 25 bine gidecek, 30 bine gidecek. Zaten endeks 12 bini geçtiği zaman at hırsızları başlayacaklar. O Twitter'daki kendilerini üstad olarak tanıtanlar başlayacaklar. Yok yok bu sene 20 bin kapatacak. Yok yok 20 bin az, 22 bin kapatacak demeye. Bak gene söylüyorum. Açık açık söylüyorum. Şu an rüzgar borsayı biraz esiyor. Rüzgar terse döndüğü zaman 100 kişiden sadece 3 kişi ayakta kalacak. Kötü piyasada, zor piyasada malını toplarsın. İyi piyasada, coşkuda malını satarsın. Bu işin raconu bu, şekli bu yani. Artık bunları ben anlatmaktan yoruldum ya. Ya ben de insanım ya. Yoruldum kardeşim. Bak ben söylüyorum, yoruldum. Beni yorma. Bana her gün mesaj atma. Bana laf sokmaya çalışma. Benimle sidik yarışına girme. Ben yapacağımı yapmışım borsada. Kazanacağımı kazanmışım. Benim bir görevim var. Görevimi yapmaya çalışıyorum. Saygı göster. Saygılı ol. Ben sadece bunu istiyorum. Senden para istemiyorum. Paralı grubum yok. Gel paralı grubuma bana ayda 2000 ver, 5000 ver. Sana hayal satmıyorum. Saygı istiyorum. Saygılı insan. Saygılı insan kaliteli insandır yani. Ya borsayı bilmiyorsun. Benimle yarışa giriyorsun. Benimle münakaşaya giriyorsun. Ya en sevmediğim şey. İstemiyorum ya. Biriyle münakaşa etmek, yarışa girmek, tartışmaya girmek. Yok kardeşim, fikrimi söylüyorum. Ne olacağını anlatıyorum. Ne olduğunu da anlatıyorum. Borsanın nereye gittiğini de anlatıyorum. Bak nereye gittiğini de anlatıyorum. Diyorum ki 2027 yılında borsanın %40'ı çeviklere geçecek. Enver abi iki tane şirket satın aldı. Kimi aldı? Makine takımı aldı. Kimi aldı? Şeker Banka aldı. Sırada kim var? Ege Post satılacak. Kuzu grubun, AKP'li şirketi olan Kuzu grubun borsadaki tek şirketi Kuzu Gayrimenkul. Bir tane oteli var. O da satılacak. Otelle birlikte şirket satılacak. Anlatıyorum, söylüyorum yani daha açık, daha net ne anlatayım, ne söyleyeyim bilmiyorum ki ya ben artık yani. Anlamadım ya. Adamın bir yerden götüne kazık girmiş, benimle tartışmaya girmeye çalışıyor. Ya git başkasına sar ya. Ya git başkasına münakaşa et ya. Git ne halin varsa gör ya. Benim için hayat sadece para kazanmak değil kardeşim. Hayatı zamanında yaşarsın, yerinde yaşarsın. Şu an benim bu hayatı yaşama zamanlarım. 2 tatil yaparım, 3 tatil yaparım. Yaparım kardeşim, kimse ilgilendirmez ya. Param var yaparım. Gezerim, dolaşırım. Adam yazmış. Bizden para kazandın, tatillere gidiyorsun, yaşıyorsun, çarçurt. Bana ne senin paranla ya?
Bana ne? Benim senin parana ihtiyacım yok ki ya. Allah'ıma şükür olsun. Var. Var yani. Niye var? Kafam çalışıyor. Bu işi öğrenmişim. İyi öğrenmişim. Bilgiliyim, tecrübeliyim. Yaşamışım, görmüşüm. Bırak da meyvesini yiyelim de. Tatilde insanı rahat bırak da. Bu akşam saat 22'de canlı yayın var. Gene konuşacağım, gene anlatacağım. Ha, isteyen bir şeyler öğrenir, bir şeyler anlar, bir şeyler kapar. İsteyen de burun dikine gitsin. Twitter'daki at hırsızların peşine. Ne oldu? Derhele kazık girdi mi? Vişne madeni girdi mi? Pegyo'da girmeye başladı. Yakında rahat olun. Sakin, daha dur. Başka kazıklar da geliyor yolda. Daha Emkel'de girecek, Gezinomi'de girecek. Daha başka birkaç hisse var, orada girecek. Girecek. Dagi'de girecek. Dagi Yatırım Holding'de girecek. Gürsel Turizm'de girecek. Birkaç tane daha kazık bekliyor. Girecek. Girecek. Ama kime girecek biliyor musunuz? Borsa kerizlerine girecek. Borsa salaklarına, aptallarına, mallarına girecek. Bir şirketin bir ederi var. Şirketin ederini hesaplamak, ederini görmek. Bu tecrübe, bilgi birikim işi. Gene söylüyorum. Ben bu piyasada bir numarayım. Bunu kendimi övmek için, hava ve ego için söylemiyorum ki. Benim ne paraya ihtiyacım var, ne havaya ihtiyacım var, ne egoya ihtiyacım var. 46-47 yaşındayım. 15 yılı geçti borsada. Çok kişiyi tanıştık, oturduk, konuştuk, görüştük. O borsa Twitter'daki o üstad olarak kendini tanıtıyorlar ya. Çoğu benim tezgahımdan geçti. Çoğuna ben borsa öğrettim. Destek nedir, direnç nedir? Nasıl tahta yapılır? Nasıl işlem yapılır? Hepsini ben öğrettim ya. Şimdi adam bana atar gider yapıyor. Geri zekalı. Ulan daha dün bana yalvarıyordun. Bana dün yalvarıyordun daha düne kadar. Abi bana öğret, abi şöyle, abi böyle kıvranıyordu. Şimdi biraz palazlandı ya. Bu işler böyle. Ben tek bir şey istiyorum. Saygı. Çünkü saygının benim için değeri çok yüksek. Çünkü ben saygılı bir insanım. Bana bir adım atana 10 adım atıyorum. Çünkü bir menfaat beklentim yok. Sadece saygı. Niye saygı biliyor musunuz? Bir emek veriyorum. Emeğin karşılığı benim için para değil. Benim için saygı. İsteyen benimle yol yürür. İsteyen gitsin burun dikine. Bak o Twitter'daki at hırsızları ne yapıyorlar? Göreceğiz. Bu akşam saat 22'de YouTube kanalımda görüşmek dileğiyle. Her şey o güzel kalbinize göre olsun. Gerisi boş. Görüşmek üzere.